Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Age of Empires dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size üç ve üç bir maç anlatımı yapacağım. Ee, bizim tarafımızda ben Moğollar olarak oynuyorum. Erdem kardeşim var. Eyyubiler olarak oynuyor. Ve Monk Rider var. O da Bizans oynuyor. Karşı tarafta Fatih seviyesinde iki, elmas seviyesinde bir rakip vardı. Ee, bu karşılaşmanın maç anlatımını size yapacağız. Evet, Wolf Rider bizde Fatih seviyesinde. Erdem Age of Empires dörde yeni başladı. ikinin eski oyuncularından benle beraber e, zamanında az Age of ikide destansı zaferler kazanmamıştık birlikte. Evet arkadaşlar. İlk etapta gördüğünüz gibi ben Moğollarla Mangudai basmayı düşünüyorum. Erdem deve basacak ikinci çağ develerinden, çöl riderlarından, çöl yağmacılarından basacak arkadaşlar. İlk çağda pek fazla bir olay olmuyor. Haritayı açıyoruz, koyunlarımızı topluyoruz. Herkes çağlarını geçiyor. Haritanın tümünü açalım şöyle bir. Gördüğünüz gibi karşı tarafta da bir Bizans var. E, burayı kapatıyor. E, merkezden şuradan sarkma yapmayalım diye. Asker üretimlerimize bakalım arkadaşlar.
Ажил бэлэн.
Hemen ben geyik taşı ile geçmişim. Okçuluk binamı yapıp çifterli olarak Manguda üretimine başlamışım seri bir şekilde. Hızlandırıyorum bu kısmını arkadaşlar. Şurayı da askeri diyeceğim. Kil alma sayılarına bakalım.
Καλά έπραξα.
Bizans su kemerlerini inşa ediyor, sarnıçlarını yapıyor ve büyüyor.
أي مهمة؟
Evet. Şimdi görüşü biraz da kapatalım arkadaşlar. Nasıl göründüğünü görelim. Toplanma yeri olarak burada toplanıyoruz. Öncülerle scoutlamak çok ama çok mühim arkadaşlar. Rakip ne basıyor? Nasıl bir strateji güdüyor? Bunu önceden tespit edip buna göre oynamak oyunun gidişatını temel olarak çok değiştiriyor. Evet, rakip atlı üretimi yapıyor. Gördüğünüz gibi dervişlerini çıkardı Tony Stark. Ve ikinci çağda Bizans'a yürüyoruz. Evet, bu haritada kenarlarda çok sayıda maden var. Sağ kanat ve sol kanatta. Kaynaklar haritanın kenarlarında. İlk etapta merkezdeki altınları ve e, kaynakları topladıktan sonra harita e, size açılmanız için sizi zorlayacaktır arkadaşlar. O yüzden bu haritada harita avantajı, map kontrolünü sağlamak çok ama çok mühim.
Burada biraz düşmanın aklını karıştırmaya çalışıyoruz. Ee, Bizans, evet, o da kış paralı asker evleri ve kışlalar inşa ediyor. Tek T C oynuyor herkes bizde. Bakalım. Kanattan girmeye çalışacağız arkadaşlar. Yürütüyoruz. Develer gelmeye başladı. Mangudaylarımı ilerletiyorum. Evet, uzun yaylı askerler çağırdı Bizans. Paralı asker evinden biliyorsunuz ki e, diğer medeniyetlerin önemli savaşçılarını çağırabiliyor. Biriken zeytinyağıyla Bizans. Evet. Nüfuslar, Tony Stark'ın otuz altı nüfusu var. Benim otuz dokuz, Von Rider'ın otuz dokuz. Evet, rush attığımız bakın otuz üç nüfusta kalmış, on iki işçisi boşta. Çünkü sürekli bunları mobil bir şekilde hareket ettiriyor. Ee, aklını karıştırıyoruz bir nevi. Bizans'ın rahat vermeyerek. Şimdi bana geçelim. Hızlandırıyorum. Mangudayları ileriye doğru yönlendiriyorum. Evet, buraya bir kule atmış. Fransa buradan geyik topluyor. Bunu biraz geç keşfettik. Madencilerine doğru araştırma yapıyorum. Ee, Eyyubiler'de şu dervişler ikinci çağda şifa vererek gerçekten çok büyük avantaj sağlıyor arkadaşlar. İkinci araçlarda çok ama çok mühim ve önemli. Evet, buradan altıncısını darlıyorum. Bakın iki kişi öldürmüşüz. Bir yandan Bizans'ta Bomb Rider da burada sarnıcını yıktı rakibin. Darlamaya devam ediyor. Erdem de buradan Mali'ye bir git gel yapıyor arkadaşlar. Darlamacada inşa ediyor arkadaşlar. Bizans. Evet, ciritçileri ve okçuları gönderdi. Beni counterladı burada Mali. Geri çekiliyorum. Biraz iki x alacağım arkadaşlar bu kısımda. Evet, haritayı kolaçan ediyoruz. Bu kanadı kolaçan ediyoruz. Darlıyoruz. Sadece şurada safe'te kule yapmış. Buradan bir geyik kaynağını topluyor ama dediğim gibi mümkün mertebe rakibi darlamaya çalışıyoruz. Evet, bakın buraları darladık biraz arkadaşlar. Bizans, evet, Bomb Rider Bizans'a bu özel remleriyle giriyor arkadaşlar. Bizans ulusuna özel bir rem bu. Gördüğünüz gibi Grek ateşi ile yakma özelliği var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi buradan da birkaç Manguday gönderdim. Buradan geyik toplamasını engellemeye çalışıyorum. Ve Bizans üçüncü çağa altın boynuz kulesiyle geçmeye başladı bile. Bu nasıl bir e, strateji? Asker basmadan üçüncü çağa atlamaya çalışıyor. E, büyük risk ve kumar bir nevi ama bakacağız. Oyunun gidişatını nasıl şekillendirecek. Nüfus olarak altmış bir nüfusum. Tony elli altı, Monk doksan üç. Evet, düşman Bizans elli üç nüfus ve evleri gidiyor. Mali altmış sekiz nüfusta, Fransa yetmiş iki nüfusta arkadaşlar. Burada bir fight vermeye başladılar. Bir yandan ben raid atıyorum durmadan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi raid istedim. Gördüğünüz gibi raid atmaya devam ediyorum. Burada işçileri keserken ben burada da işçileri kesiyorum arkadaşlar. İki parti yaptım. Ee, burada Warrider ikiye tek kalmış vaziyette gözüküyor. üçe tek hatta. Erdem de deve ordusuyla buraları kolaçan ediyor arkadaşlar. Şöyle içeriye sokayım dedim, burada fark etmemişti. Mecbur kaçıracağız. Evet, Moğol'la takımlı oyunlarda yani raid atmak, düşmanın ekonomisine vurmak, e, tabiri caizse sivrisinek gibi durmadan ısırmak e, büyük zarar veriyor düşman ekonomisine arkadaşlar. Ve sahada cephede savaşan diğer müttefiklerinize büyük bir avantaj sağlıyor. Evet, burayı kaçırdık biz arkadaşlar. Herkes yavaş yavaş üçüncü çağlara geçmeye başladı. Ben bu arada çift T C'ye döndüm. Ve ben üçüncü çağa geçtim arkadaşlar. Bozkır tabyasıyla geçtim. Ee, ve düşman Bizans'ın şehir merkezini de yakıyoruz arkadaşlar. Evet, Mangoday partimi toplayıp bu kanattan vurma kararı aldım. Bu taraf daha korunaksız ve düşman ekonomisi bu tarafa yığılmış vaziyette gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir Mali'nin yiyecek ekonomisi var. Buraya girdim. Mali'ye gelelim. Bayağı bir nüfus kaybı yaşıyorlar. Evet arkadaşlar. Remlerle yıkmaya devam ediyor. Düşman binalarını Warrider.
Evet, burada bir fight veriyoruz. Düşmana bu cepheden saldırmaya karar verdik. Mali ekonomisini dağıtmak için. Çünkü şu sığır çiftlikleriyle muazzam bir yiyecek ekonomisi sağlıyor pasif olarak Mali. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şu altıncı madenleri özel binasıyla pasif altın gelirleri de sağlamakta. Ee, ekonomi durumunu ve nüfus durumlarına bakalım abi. Evet. E, mavi olarak benim yetmiş üç nüfusum var. Tony'nin elli dokuz, Wolf Rider'ın yetmiş sekiz. Yeşil tamamıyla çökmek üzere zaten yirmi yedi nüfusa kadar düştü. Bizans, düşman Bizans. Kırmızı elli sekiz nüfusta. Fransa'da yetmiş bir nüfusta arkadaşlar. Evet. Üçüncü çağa geçtikten sonra kıdemli Manguday e, araştırmasıyla Mangudayları güçlendirdim. Ve bir tık geri çekiliyoruz arkadaşlar. Düşmana zarar verdikten sonra bir nefes alma adına. Evet, şuraya bir e, oduncu kampı daha atmak gerekirdi. Bir yurt atmak gerekirdi. Şu gitgeller arkadaşlar e, ekonomide eksiye yazıyor bize. Gördüğünüz gibi haritaya yavaş yavaş açılıyoruz. Şimdi haritanın durumuna bakalım. Düşman nereden kaynak topluyor? Açtım haritayı. İşte burada bir Fransız çiftliği var. Burada zamanında bir geyik toplamışlar. Gördüğünüz gibi haritanın kaynaklarından daha çok biz istifade ediyoruz. Bu tarafa hiç dokunmamış vaziyetteler. Arkadaşlar biz yine bu tarafa da yayılacağız.
Барьж дуусчихвээ.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bomb Rider buradaki altına da on sekiz işçiyle gitmiş ve evet, kule falan da yok. Yani düşmanı ileride baskıladığınız zaman bazen bu e, riskleri de kolayca alabiliyorsunuz ve surla da kapatıyor. Evet, hızlandırıyorum bu kısmı. Evet, raid atmaya devam ediyor Tony. Develeriyle, kıdemli çöl akıncılarıyla. seksen bir nüfusa gelmiş o da. Evet, bakalım şu an Bizans ne yapıyor? Toparladım. otuz iki nüfusta hala. Evet, ben haritanın bu sol cephesini e, ele almaya karar verdim. Burada ekonomi toplatmak istemiyorum düşmana. Evet, Tony'nin saldırısı var burada develeriyle. Evet, Bomb Rider da buradan bir deneme yaptı ama karşı tarafta çok sayıda kıdemli kraliyet şövalyesi var arkadaşlar. Geri çekilmek zorunda.
Biraz hızlandıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli haritayı kolaçan ediyoruz ki artık buradaki kaynakların bitmek üzere olduğunu farkındayız. Haritaya açılmamaları için. Seri şekilde üretimimize de devam ediyoruz. yüz dokuz nüfusuz, yetmiş dört otuz beş. Tony yetmiş üç nüfus. Bomb Rider yüz sekiz nüfus. Bizans elli iki nüfusa kadar yükselmiş. Bayağı bir toparladı arkadaşlar. Düşman Bizans seksen dokuz nüfus. Mali doksan nüfus. Düşman Fransa arkadaşlar. Evet, haritaya şöyle kuleler atarak da e, buraların hakimiyetini, kontrolünü ele almak istiyoruz. İstihbarat olarak da bilgi almak istiyoruz. Derken evet, düşman askerini yürütmeye karar verdi ve üzerimize doğru yürümeye başladı. Bomb Rider geri çekiliyor. Tony destek attı develeriyle. Bakalım burada neler olacak. Evet. Burada bir vurkaç savaşı başladı arkadaşlar. Ben de buradan bir ekonomilerine gireyim dedim. Raid atmaya karar verdim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradan ekonomilerine girdim. Fransa'nın çiftlik ekonomisine girdik arkadaşlar. Ee, müttefikler Bomb Rider ve Tony burada birikiyor. Ben burada evet sarının bayağı bir ekonomisine girdim. Yalnız burada Kırmızı Sarayı yapmış. Dördüncü çağa geçmiş Fransa. Burası çok tehlikeli. Hemen geri kaçıyoruz arkadaşlar. Daha fazla asker kaybetmiyorum. Çok kayıp verdik burada bu arada. Takım burada birikmeye devam ediyor. Evet, burada çıkanları kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazır emir giden askerleri yolda yakalıyorum. Gafil avlıyorum. Bir yandan şu kulelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu madenlere ulaşamamaları için. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Relik toplamaya devam ediyor Vamp Rider. Ve şurada bir e, maden kampı var. Bunun farkına vardım. Ve oraya doğru askerlerimi yönlendiriyorum.
Evet, Tomb Raider buradan yağmaya başladı arkadaşlar. Raid yapmaya başladı buradan. Buradan da ben raid yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu açık ocak madeni pasif gelir sağlıyor. Dakikada yüz sekiz altın. Gördüğünüz gibi ev yaptıkça çoğalıyor bu altın miktarı. Şurada bir değirmen de böğürtlencileri var arkadaşlar. Bunu keşfettik. Gördüğünüz gibi evleri bir birikiyoruz. Ve bakalım. Bayağı bir zarar verdik burada da. Fransa atlarını yürütmeye başladı. Evet, şurada bir muazzam sayıda bakın e, işçisi olduğunun farkına vardım. Şimdi buradaki orduyu şuraya gönderip bu işçileri yok etmeye çalışacağım derken merkezden çok sayıda düşman unsuru geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz çok kalabalık bir düşman unsuru. Geri çekiliyor e, müttefik takımımız. Biz de buradaki orduyu hemen şuraya yönlendirme kararı aldık. yüz yirmi dokuz nüfusuz bakın. yüz otuz dört nüfusu var Mali'nin. Bakın burada kaç? yirmi sekiz tane işçi var arkadaşlar. İşte e, bu kulelerin görüşünün ne kadar önemli olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu buradan anlayın. Bakın şimdi arkadaşlar buraya yirmi sekiz işçiyi burada imha edeceğim arkadaşlar. Kaçmalarını da engelliyorum bloklayarak. Gördüğünüz gibi bir işçi katliamı yaptık burada. Derken düşman tüm ordusuyla base'imize giriş yaptı. Çok kalabalık sayıdalar. yüz otuz altı nüfusum, Tony yüz doksan üç nüfus, Tomb Raider yüz otuz sekiz nüfus, Yeşil yetmiş sekiz, Kırmızı yüz on, Sarı yüz bir nüfus arkadaşlar. Ve bütün ordumla geriye dönüyorum. Base'e desteğe geliyorum arkadaşlar. Çünkü bu savaşı kaybedeceğiz gibi duruyor. Gördüğünüz gibi düşman Eyyubi şehir merkezine girdi. Erdem'in base'ine girdi arkadaşlar. Tüm ordumla desteğe geldim. Çıkan siparişleri buraya yönlendirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada mükemmel bir savaş oluyor arkadaşlar. Oyunun kaderini etkileyecek savaş burada oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Erdem burada kalede inşa ediyor. Ve düşmanı burada imha ediyoruz, yok ediyoruz. Derken düşman dizayn çekiyor ve savaşı kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, yeşil ve sarı dizaynı çekti. Mali de çıktı ve savaşı biz kazandık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.